Önder Apo'nun özgürlüğü talebiyle Köln'de bu sekiz Kasım'da Almanya'nın Köln kentinde büyük bir yürüyüş ve ardından da bir miting gerçekleştirilecek. Özellikle, öncelikle daha doğrusu sizin duygu ve düşüncelerinizi almak isterim bu Önder Apo'nun özgürlüğü konusunda.
Ee, merhaba. Dinleyicilere selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Yani Köln'deki yürüyüş sekiz Kasım yürüyüşü, yani bu üçüncü kezdir orada gerçekleşiyor. Bu aslında yani insanların peşinde olduğu, ulaşmak istediği, elde etmek istediği bir kimliğin yürüyüşüdür. Yani bir kimlik yürüyüşü. Neden kimlik yürüyüşü? Çünkü e, e, Sayın Abdullah Öcalan Kürt Halk e, Önderi halkların özgürlük kimliği olarak biliniyor. E, dolayısıyla da herkes bu kimlikle buluşmak istiyor. Yani özü itibariyle e, herkes e, kendi özgürlüğü için yürüyor. Yani mesela diyelim ki Alevilerin özgürlük talebi var. Ben bir ocak mensubu olarak bütün aidiyetlerimle birlikte yasaklı bir toplumun, bir ocağın evladıyım. Ben kendi özgürlüğüm için yürümek zorundayım. Sayın Abdullah Öcalan bu özgürlük kimliğinin sembolüdür. Yani burada yürüyen herkes aslında kendi özgürlüğü için yürüyor. Yani bir anlamda e, yani evrensel e, özgürlüğün şey e, bütün insanlığın, yani bu insan aleminin e, evrensel e, namusu özgürlük demektir yani. Evet, bunu diyebilirim. Evrensel namus özgürlük demektir. Sayın Öcalan hakikaten e, yani Orta Doğu'da, yani Kürt halk önderi diyoruz. Yani evet, Kürt halk önderi ama belki yani Kürtler biraz e, belki de biraz kıskançlıkta olacak.
Halklar önderi de deniliyor, evet.
Kürtler diyor bizim önderimiz. Ama yani Abdullah Öcalan bir kişi olmaktan çıktı, bir ulusun önderi olmaktan çıktı. Evrensel özgürlük kimliği haline geldi, sembolü haline geldi, halkların önderi haline geldi. Yani düşünün, komplonun başlangıç noktasında Nairobi'de bakın bugün neler oluyor. Hem medyada hepimiz görüyoruz oradaki gençler.
Evet.
E Afrika'da öyle, Amerika'da öyle, Orta Doğu'da öyle, Asya'da öyle. E demek ki e, Aleviler için böyle, Müslümanlar için böyle. Mesela biz Alevi kesimi için evet biz kendi kimliğimizi bulmamızın yani biricik e, etki edeni Sayın Abdullah Öcalan'dır.
Tam da değerli Şahin şimdi
Yani bu o yüzden de bizim de kimliğimizdir. Biz aslında kimliğimiz için yürüyoruz.
evet.
Yani bence bütün insanlar, yani üçüncü kezdir sekiz Kasım'da adeta orada yani o nehirin aktığı gibi aslında insanlar o gün o nehir gibi akmalıdır. Nehirle at başına akmalıdır. Yani bu bizim özgürlüğümüz için su ve ekmek kadar bizim ihtiyacımız var. Biz gurbetteyiz, acı çekiyoruz. Yani bir an önce hakikaten gidip, yani ben gidip bir Munzur'un suyunu içmek istiyorum, gidip bir Dicle'nin kıyısına oturmak istiyorum. Yani bu hayallerim gerçekleşecek. Bu özlem içerisinde ve bu özlemi gerçekleştirmek için de hepimizin özgürlüğü sembolü olan Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, bütün zindanların arkadaşların kendi özgürlüğü. Yani bunu diyebilirim. Ben böyle yaklaşıyorum.
Peki şimdi
Yani böyle de inanıyorum.
ben biraz da e, Aleviler açısından taşıdığı önemi biraz daha açmanızı isteyeceğim. Çünkü e, tarihten bugüne kadar e, gördüğümüz şu ki e, devletler e, özellikle Kürtlerde olduğu gibi, e, daha doğrusu e, diğer inançlarda olduğu gibi Alevi inancını da asimile etmeye çalışmış. Tek çatı, Sünnilik çatısı altında e, toplamaya çalışıyor ve asimilasyon politikalarını uyguluyor. Bugün de iktidar, A K P iktidarı kendi Alevisini yaratmak için sözüm ona Alevi açılımı düzenliyor. Şimdi Önder Apo'nun inançlara bakış açısı ortadadır ve kendisi de kendisinin önerisiyle de Demokratik İslam Konferansı, Kongresi daha doğrusu toplanıldı. Bu anlamda bir herhangi bir Alevi için Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünün taşıdığı önemi biraz daha açmanızı isteyeceğim.
Şimdi değerli Can, özellikle Alevi toplumunun yani bu son iki üç yıldır Türkiye'de çıkarılan bir yasa vardı. Bu Başbakanlık Başbakanlığa bağlı Cemevleri Başkanlığı, Cemevi ve Kültür Bakanlığı'na bağlı. Şimdi yeryüzünde bir topluma yapılabilecek, bir topluma, bir inanç topluluğuna yapılabilecek en büyük zulüm onu soykırımdan geçirmek değil, kanlı canlı karşındayken onu bir folklorik figür haline getirmektir. Bak bu dünyanın en büyük zulmüdür yani. Biz kanlı canlı ortadayken, yaşıyorken yani böyle bir tarafta işte ya bu cümbüş evidir, bir tarafta da bizi folklorik bir figür olarak görüyor. Cem Kültür Evi, Kültür Bakanlığı'na bağlamaktadır. Yani bu bize büyük bir zulümdür.
Evet.
Şimdi bütün bu zulmün aşılması için e, çok esas bir nokta var. Bütün bütün antidemokratik uygulamaları Türkiye'deki bütün toplum kesimlerinin yani açlık sınırının altında ve açlık sınırının üzerinde yaşaması, bütün bunların müsebbibi ya Türkiye'de bir e, Kürt sorunu var. Yani Kürt'ün varlığı inkar edilmiş. Alevilerin varlığı, inancı, itikadı inkar edilmiş.
Evet.
Ve inkar edilmekle birlikte her türlü zulmü, devlet her türlü zulmü bize uygulamaya kendine hak görüyor. Ha biz işte bunun için bu sorunların, bu temel sorunun çözülmesi halinde Türkiye'deki bütün toplumsal dinamiklerin kendi yaşamlarını özgürce yaşayabileceğini, yaşamını korkusuz, baskısız idame ettirebileceğine inanıyorum ki bu böyledir.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada bütün her şeyin kilidi, yani yirmi yedinci yıldır e, İmralı Adası'nda yatan e, Sayın Abdullah Öcalan'a yaklaşım tarzıdır.
Evet.
Eğer İmralı Adası'nın kapıları açılırsa bu bahsettiğimiz ekonomik krizden tutalım da insanların arasındaki ayrım, gayrım, çatışma, çekişme, kavga böyle nana muhtaç hale getirme durumu bir anlamıyla son bulacak. Çünkü yani demokratik bir çözüm diyoruz. Yani toplumsal barış diyoruz. Yani bu projenin mimarı Sayın Öcalan yani barış ve özgürlük diyor. İki temel şey. Yani diyor ki ben her şeye hazırım, her şeyi yapmaya hazırım ve kendi e, e, hareketine de e, bütün toplumsal dinamiklerine mesajını gönderdi. Bunlar gereğini yerine getirdi. İki şey istiyor, çok şey değil. Diyor ki sizin neyiniz varsa yani bize de onu vereceksiniz. Yani hukuki ve siyasi düzenleme. Yani hiçbir şey yok. Siyasi ve hukuki düzenleme. Bunu yaparsanız Yani Türkiye muazzam bir çağ atlayacak. Muazzam ekonomik refah düzelecek. Barış, yani bir toplumda sevgi yeşerecek. Yani sevgi olmayan bir yerde ne insan yeşerir ne bitki yeşerir. Sevgi bütün her şeyin can damarıdır. Dolayısıyla bunun bu sevgiyi aşılayacak olan da, bu sevginin hazinesi de, bu sevginin deryası da, bu barışın mimarı da e yani İmralı Adası'ndadır, yirmi yedi yıldır çok zor koşullarda yaşamaktadır. Mesela Alevilerin umudu, benim umudum. Yani bu yaştan sonra ben hiçbir umudum yok. Yani Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün dışında hiçbir umudum yok. Çünkü onun özgürlüğü benim özgürlüğümdür. O yüzden ben diyorum bu şey kavramını kullanıyorum. Yani insan türünün, yani insanlığın evrensel namusudur özgürlük. Evrensel özgürlük. Yani böyle e, tabii yani herkes kendi bu namusuna sahip çıkmalı. Dolayısıyla da e, İmralı'nın kapılarının açılması dünyada, özellikle yaşadığımız ülkede hakikaten yani sevginin sel gibi akacağı ve o kurak topraklarda akan selle herkesin hakikaten serinleyeceği, o sevgi selinde hakikaten onun e, plajından güneşlenebileceği bir coğrafyadır, bir durumdur. Yani bu ekmek ve su gibi bizim buna ihtiyacımız var.
Evet.
Lütfen diyorum, yani hak için, Hızır aşkı için, Ali aşkı için diyorum, Hüseyin aşkı için, Kerbela aşkı için. Yani herkes yani bunu kendi zaten yürüyüşü olarak görmek, kendi özgürlüğü olarak görmelidir. Çünkü Sayın Öcalan artık sınırları aşan herkesin özgürlük kimliğinin sembolü haline gelmiştir. Yani biz bu acılarımızı artık bu gurbete kurtulmak istiyorsak sekiz Kasım'da hakikaten Ren Nehri'nde onunla at başı böyle su gibi akıp gidelim. Biz Ren'le de kardeşleşelim böyle orada akarken, evet kardeşleşelim. Aynı yöne doğru gidelim, yönümüz özgürlük olmalıdır, barış olmalıdır. Bu özlemi gerçekleştirelim diyor ben.
Peki değerli Şahin, e, bu anlamda e, bugün yaşanan barış ve demokratik toplum sürecini de göz önünde bulunduracak olursak, bugüne kadarki gelinen aşamada Önder Apo'nun İmralı'da yürüttüğü e, direniş e, başta olmak üzere Kürdistanların dünyanın her yerinde yürüttüğü e, mücadele bu aşamaya getirmiş oldu. Şimdi e, Yani Önder Apo'nun özgürleşmesi için yapılması gereken e, birkaç şeyden biri de sekiz Kasım'da yapılacak olan Köln yürüyüşü. Siz de e, Ren Nehri ile aynı yönde özgürlüğe akalım dediniz. Alevi e, toplumuna bir e, kısaca bir çağrınız varsa sekiz Kasım için kısaca onu da almak isterim.
Yani Alevi toplumuna e, benim nacizane bir e, önerim şudur. Türkiye'de yaşayan Aleviler e, yani şunu çok iyi bilirler ki yani eğer e, aklımıza başvurursak ve elimizi sol yanımıza koyup düşündüğümüzde düşündüğümüzde biz bu hareket olmadan önceki durumumuzu bir göz önüne getirelim. Bakın ben on dört on beş yaşında İstanbul'a gitmiştim. Yani biz her yeri kendi yaşadığımız köy gibi biliyoruz. Yani biz köyümüzden bir çıktık ki baktık ki yani evet dünya bir zulüm deryasıymış belki bizim için yani. Sen mümkün müdür Aleviyim diyeceksin, iş yerine gidiyorsun diyemiyorsun. Okula gidiyorsun diyemiyorsun. Mahallede diyemiyorsun. Herhangi bir sos, hiçbir yerde Aleviyim diyemiyorsun yani. Bizde bir sır, bir şifre vardı. Bir, bir işaret aldığımızda biz diyorduk acaba bu bizden mi? Yani aa, sen bizdensin. Yani gizli, ha, Alevisin yani. Ya biz bu, yani buradan geldik. Yani artık fiziki katliamlar, aşağılamalar, böyle mum söndüler. Yani o gayri ahlaki ne kadar şey varsa bize yapıştırılmaları, yakıştırılmaları. Artık ondan onu geçtik, geldik buraya. Yani mesela bir kimliğimiz en azından biz kendimize rahat Alevi diyebiliyoruz. Eksiklerimiz olsa da birçok Alevi kurumumuz vardır. Cemevlerimiz var, dergahlarımız var. Yani hak yoluna revan olan milyonlarca canımız vardır. Kendi itikadıyla yaşamak isteyen milyonlarca Alevi canımız vardır. İşte bu gerçekten yola çıkarak Aleviler en çok özgürlüğe susamış olan Alevilerdir yani. Hem kendi etnik kimliği varlığı, hem kendi itikadi kimliği ve varlığı Büyük zulüm altında, büyük inkar altında ve büyük hakaretler altında. O yüzden başlangıçta dedim, yani bize yapılabilecek en büyük zulüm bizi fiziki olarak katletmek değildir yani. Kanlı canlı yaşarken ya bizi götürüp böyle folklorik bir figür gibi dünyaya sunması. Yani ya sen beni niye dünyaya bir folklorik gibi sunuyorsun yani? Ya ben bir ben bir inancım ya. Ben. Ya bu zulümde kurtulmak için, bu zulümde kurtulmak için bütün Aleviler yani sekiz Kasım'da Köln'de gerçekleşen yürüyüşe katılmalıdırlar. Katılmalıdırlar ki biz bir daha hakikaten böyle Nemrud'u nehak böyle zulüm altında kalmayalım diye katılalım.
Evet.
Kendi özgürlüğümüz için katılalım. Yani Alevilerin yaklaşımı bu olmalıdır ve zaten ekseriyeti de budur.
Evet.
Yani kendi özgürlüğünü istemeyen bir varlık, yani elbette bütün insani yetilerinden, insani vasıflarından arınmış demektir. Dolayısıyla da yani hiçbir Alevi bu tür insani vasıflarından arınmış bir şey haline gelmek istemez. Hakikaten yani hak yoluna iman eden, ikrar veren, yani pirini, rayberini, müsahibini, kirvesini bilen her Alevi aynen bu şekilde bu bahsettiğimiz itikadi prensiplerle yaşamasını istiyorsa, yani o zaman evet biz de yani özgür akan Ren'le at başı aynı istikamete gidelim.
Evet.
Yani biz de yürüyüşe yürüyelim ki çünkü bizim özgürlüğümüzdür. O bir özgürlük yürüyüşüdür. Yani.
Peki.
Bu şahs bireylerin değil. Düşünün. Yani e, Sayın e, Abdullah Öcalan'ın e, yani Kürt Halk Önderi demeyen belki biraz kıskançlık olur ya da ötekilerine hakaret olur.
Evet.
Yani Afrika'dan Nairobi'den yürüyen gençlerden tutalım, Amerika, Afrika kıtasından Avrupa kıtasına kadar birçok insan yola revan olmuş, birçok insanın gözü kulağı İmralı'dayken, yani biz de sekiz Kasım'da sekiz Kasım'da evet Ren kıyısında nehirle beraber özgürlüğe akalım.
Evet.
Bu benim ricamdır ve bütün dostlarımdan, özellikle talıplarımdan, Alevi canlarımızdan, Alevi kurum ve dergahlarımızın değerli yöneticileri, değerli üyeleri, medyayı seyreden herkes kendi yanındakine de söylemelidir. Kendi dostuna söylemelidir. Gelin birlikte, yani Ren kıyısına Ren'le birlikte sekiz Kasım'da yani bu yürüyüşe katılalım, yürüyelim.
Evet.
Çok muazzam olacak. Yani üç yıl önce olmuştu. Yani Kürtler Ren'i salladı, köprüyü salladı. Yani böyle e, manşetler çıkmıştı. E, ama orada bir görüntü benim üç yıldır aklımda geçmiyor. Bu medya, hatta e, sizin değerli kanallarınıza da bu görüntü çıkmıştı. E, bir polis aracı içerisinde dört beş kişi var. O direksiyon başında olan e, kadın polis ile yanındaki o müziğin ritmiyle e, direksiyonun başında e, böyle dans ediyordu. Yani mesela o yani o kadar güzel bir duygu ki yani böyle bir özgürlüğe yürümenin insan ruhunu vecd haline getirdiği bir haldi.
Ritim tutuyordu, evet.
Ben bunu gördüm, tanık oldum. Yani bugün de söyleyeceğim, sekiz Kasım'da biz Ren kıyısına gidelim. Yine böyle böyle ruhumuzun özgürlük aşkıyla vecd olan bir haliyle yürüyelim ki yani biz istediklerimize kavuşalım.
Peki.
Sayın Öcalan bunun simgesidir, bunun lideridir, bunun kimliğidir. Yani bizim de kimliğimiz olmuş. Dolayısıyla burada da İmralı'ya selamlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi e, gönderiyoruz. Yani inanıyorum ki sekiz Kasım'da birçok canımız Köln'de olacaktır sekiz Kasım'da.
Peki. Peki. Değerli Şahin